Bütün darbeciler ve bu ülkeyi ele geçirmek isteyenler ve bunlarla bağlantılı İsrail'e şey yapan kişiler, Türkiye'de tek bir adamdan korkuyoruz. Bu adam her şeyi görüyor. Bereket versin, bizim adamlarımız nefes aldırmıyor. otuz dört yıl boyunca halka kötülüyor, deli. Buna benzer şeyler söylüyor. Ankara'da beni emniyete almışlar, ortadan kaldıracaklar. Yanlış duymadınız. Kamera kayıtlarına gidin bakın, ben feryat ediyorum. Bakın benim devletim dara düşmüş, ülkemi yok edecekler darbeciler. Bu dosyaları devlet büyüklerine götürüp ayıktırmam lazım. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz diyorum. Öbür tarafta da beni ortadan kaldırmak için seferber olmuşlar. Adana'daki darbecilerle işbirlikçi yapanlar, diğerleri talimat bekliyorlar. Olayları ben e, özetini anlatayım. Zaten sosyal medyada birçok kişi gördü. Haber verildiğini öğrenince bu sefer senaryoyu değiştirdi. Bu adam ben peygamberim, ben dünyayı kurtarayım. Şu geri zekalıların oynadığı senaryo. Öbür tarafta bakın gece gündüz çalışan kendi halinde bir insanım. Bu ülkedeki hainler bu halka bize her şeyi yaptırdılar. Son darbe için de nefes aldırmıyorlar. Ankara'dan geldiğimden bu yana bakın hesabıma giriş yapmaya çalışan, sitelerimi çökertmeye çalışan şeyler geliyor. Bakın bu üç siteye de giriş yapıyorlar. Videoları sildirecekler. Ee, halk ayıkmasın. Acilen içinizde bir kişi varsa hemen a, a, olaylara müdahale edin. Yani haberdar edin birbirinizi. Üç siteye de aynı anda yabancı cihazlarla giriş yapmaya çalışmışlar. Ee, Ankara'dan geldikten sonra dört yüz seksen kişi şikayetçi olmuş şu siteden. Ankara'daki olayları anlattığım için. Bana düşün, Ankara merkezde kim verecek, kimin talimatını bekliyorlardı infazım için. Telefonla Adana'ya haber verince, Ankara Emniyeti haberdar olunca senaryoyu değiştirdiler. Ya bir tarafta o kayıtlara bir bakın. Ben feryat ediyorum benim devletim dardadır diye. Öbür tarafta da e, deli, kötü, psikopat, ben peygamberim, işte dünyayı kurtarmaya, sizi kurtarmaya geldik. Bu otuz dört yılın senaryosu, bu akıl hastalarının devletin birimlerinden ne işi var? Acilen olaylara müdahale edin. Ben internetten hiç anlamıyorum. Ne olup bittiğini bilmiyorum.